Samsun'da iki kardeşi miras yüzünden tabancayla vurduktan sonra evinde cephanelik ele geçen enişte adliyeye sevk edildi. İlkadım ilçesi Cedit Mahallesi'nde aralarında miras meselesi yüzünden husumet bulunan kardeşler ile Mutlu İ arasında bakışma yüzünden tartışma çıktı. Tartışma sırasında belindeki tabancayı çıkartan enişte Mutlu İ, gurbetçi kardeşler Fatih Ç. ve Sultan Ahmet Ç'yi bacaklarından vurarak yaraladı.
Silahı çekti, sıktı.
Üzerinde miydi silah, yerde mi vardı?
Evet, üzerindeydi.
Olay sonrası her iki tarafın yakınları arasında kavga çıktı. Tekme ve yumrukların havada uçuştuğu kavgayı polis biber gazı ile müdahale ederek ayırdı. Birbirlerini darp sonucu yaralayan taraflar takviye polislerin gelmesiyle gözaltına alındı. Polis tarafından gözaltına alınan enişte Mutlu İ'nin evinde ve evinin çatı katında yapılan aramada adeta cephanelik ele geçirildi. Mutlu İ bugün Samsun Adliyesi'ne sevk edildi.